Beni kaldırsana. Ya amına koyayım seni. Amına koyayım. Ya şu içeri bir giremedim amına.
Bekle sen şunu da kırayım mı? Beni kaldır.
Gerizekalı ya. Kırdın mı?
Kapıyı.
Kapıyı.
Kaldır lan. Seni de ittirdim. Seni de ittirdim.
Aa, o niye ölmedi?
<laughs> Amcık. Amcık.
Helal lan.
İyi oynuyor. Hiç başkası da oynamıyor zaten amına.
Baksana hiç ses çıkıyor mu amcım bak.
Orospu. Sağda götü kasırıyor amına kodumun. Aa verdi lan. Helal. Hadi koş. Helal lan. Adamsın lan böyle.
Aha.
Cansın lan böyle. Kazandı lan. Helal olsun.
Ya.
Özgür sol mu sağ mı?
Sol.
En son ben geçeceğim abi.
Ne?
Sol amına koyayım.
Sol.
Solcuyuz. Her zaman solcu. Amına kodumun iti.
Salak. Bak, bak işte.
Aha.
Herkes patladı amına koyayım.
Abi koş. Abi bir tomar para buldum.
Yardım edeyim. Gel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim bir canım varmış. Bana can versenize ya.
Benim de bir ya.
Gel vereyim.
Amına kodum az beni kırdı.
Gel.
Bir bakayım bir sırtımda bir şey var mı?
Hazır. Gel Özgür dön.
<laughs> Yok.
<laughs> Sırtımda bir şey var. Bakayım bakayım gel.
Şey nerede lan o? Bundan git.
Hı.
Bundan git.
Hı.
Bundan git.
Hı.
Yürü. Abi can da vereyim sana.
Aa!
Bir sana. Ya da.
Oo. Oo. Oo.
Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım. Kusura bakmayın.
Aa! Amanı sikeyim senin.
Lay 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 lay. Orospu.
Oh shit. Here we go again.
Hayır.
Uğurcuğum. Uğur Bey, kasaya lütfen.
Kilo
Amına koyayım bir malzeme koy lan. Orospu. Bir malzeme koy amına koyayım sabahtan beri. Ne bağırıyorum? Şu araba gitsene ya yavrum.
<laughs> Ne bağırıyor?
Bak ya. Bana can bas sikmeyeyim. Can bas. Of tam 31'de kaldı biliyor musun?
Beni
Lan bu önümüzdeki mal kim?
Ben.
Gel gel 6K buldum ben, gel rahatta kal Tunay'ım.
Aferin aferin aferin.
Ne ziyareti çekelim askerim seninle? Mezar ziyareti.
Kapat lan kapat lan kapat lan. Ulan sikiyorum amına koydum ya.
Lan ne yaptın? Aa öldüm lan. Lan o içeri koy.
Ne yaptın lan Alperen?
Yanlışlama elime aldım.
Şimdi aynı cevap zaten. Yok.
Alperen kendini öldürdü.
Amına koyayım ne ara döndü o piç ya.
Lan o kimse onun anasını avradını sikeceğim. O, Özgür sen var ya seni amına koyacağım. Sen bekle sen oğlum.
Mali arkandayım. Vurmayacağım Mali. Kayıt alayım.
Ben izliyordum.
Kayıt alayım, sıkıntı yok.
Kahraman Özgür öldürürse sen de dostum tekrar.
Döndükten sonra şey yapıyorum.
Ananı
Al işte.
Oh oh oh. İşte oh. Amına koyduğum götü seni. Helal olsun.
Hayır aşırı.
Hadi. Kahraman.
Korkulur ya.
Hadi. Bak nereden bildim kahramanı?
Ananı sikim ben kırmızıya bastım.
Hadi patla.
Kırmızıya bastım diyor, maviye bastın amına koyayım.
Uğur söyle.
Abi yeşil yeşil.
Patladı bu arada.
Amına koyayım. Hem yanlış basıyor hem yanlış konuşuyor amına koyayım adam ya.
Hadi geçmiş olsun.
Ananı sikim ki <laughs> yanlışlıkla maviye bastım. Ananı İkidir yanlışlıkla basıyorum ya.
Söyle renk.
Pembe.
Sarı.
Mal bu da yanlışlıkla bastı bak.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum kırmızının yakınından bile geçmeyin bak ha.
Yeşil patladı.
Kırmızı.
Tuna kırmızı.
Mavi kırmızıya basıyorum hadi.
Kırmızının yanındakilere basma. Kırmızıya değil. Kırmızı. Sarı ya da maviye basma sakın. Pembe. Patlayacak.
Mavi patladı.
bomba Pembede, bomba pembede.
Demedim patlayacak. Hadi. Hadi git.
Hayır ya.
Sonra sol. Evet. Ananı sikeyim.
Hayır, benim.
Git hadi oradan.
Nasıl kim?
Ananı sikeyim ya.
Ya ne oldu, çıkamadım mı?
Sparta hile. Bir vuruyorum map'in dışına gidiyorum ama. Bana bas canım. Hayır canım bana bas.
Baksana Özgür Suna.
Gel bir şurada sikim.
Ananı sikeyim bir şey.
Seni bir sikim şurada gel.
Buralar kalk. Kapat. Ananı sikeyim.
Aspirinin tepki peki.
Buralar.
Direkt sövüyor adamın anasını. Kapıyı kim kırdı amına koyayım ya?
Kapı mı kırdın?
Ananı bu ne?
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Kırdı her şeyi kırdı, her şeyi kırdı. Diyorum zaten. Orası oraya yastıklı. Oraya yastıklı, oraya yastıklı bir şey olmaz.
Gel,
Senin için düşerse bir şey olmaz. Orada bir şey olmaz. Orada bir şey olmaz.
Düştü.
Yastıklı orası.
Tamam gel amına sikeyim.
Orası yastıklı mı?
Kırmıyor işte orada hiçbir şey. İşlerin kadar havada.
İyi anlattı ama. Ben anladım yani. Yastıklı deyince anladım ben.
Burada bir şey.
Oo, Özgürüm gel, Özgürüm. Gel aşkım benim. Benim modelimsin diyor.
Sampanya içer miyiz birader?
Yatak yok mu burada ya?
Abi şunu.
Yavrum.
Oo süper.
Yatak yok mu burada? Gel.
Biz sizi baş biz sizi baş başa bırakalım.
Senin
Biz sizi baş.
Gel gel. Aç ağzını. Sırayla. Beyler bu düşecek ama siz ne yaparsınız?
Bunu almadı.
Lan.
Özgür amına sikeyim. Ah! Ah! Yetişin. Lan ne yapıyorsun? Götüne koyayım bari.
Geri zekalı.
Komutanım bunlar bizim.
Bu ikinciyi hala bulmadık.
Bırak bırak bırak.
Orospu çocuğu! Ananı sikeyim. Ben bu amına koyayım oynadım.
Amına koyayım, öyle vurulur mu?
Oha.
Amına kodum onu lan.
Nasıl ölmedim orospu?
Kim kaldı lan?
Barak kazanıyor pezevenk ya.
Amına kodum.
Orospu barak kazanıyor.
Ne oluyor lan? Amına koyayım Hatip seni. Amına koyayım seni. Bir anda lıngı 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 canlı başladı. Bunun burada ne işi var amına koyayım? Ananı sikeyim.
Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor Özgür.
Dur sakin ol.
Özgür.
Yerinde dur.
Özgür.
<laughs> Yerinde dursana.
Büyü mü yapıyor orospu çocuğu? He. Ananı sikeyim. Oğlum Özgür. Oğlum Hayalet giriyor senin içine.
Bırak.
Lan.
Ya hayalet girmiyor. Bunu buraya koyuyorum ya. Bak şimdi.
He. Lan fıtı.
Arabayı çek, arabayı çek.
Özgür. Gel bok buldum.
<laughs>
Lan Özgür bak bok buldum bir tane. Özgür bak bir tane bok buldum beyaz. <laughs> Gel.
Bok bu kadar ağır mıydı ya?
Bakayım ağır mı?
<laughs> Abi ne yapıyorsun orada?
Anasını
Oo, oo 81 oldum.
Yanlışlıkla diyorum bastım. Amına koyayım.
Alttan tut kaldır. Aynen aynen aynen. Bırak.
Ölecek.
Bırak. Yukarıyı kaldır biraz. Yukarı tut, yukarı tut. Yukarı
Tutamıyorum.
X dörecek.
İki. Oğlum siz ne ara öldünüz?
Gözlerime bak gözlerime.
Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor?
Söyleme. Söyleme.
Oynamıyorum. Şöyle geçin bekleme oynamıyorum. Söylüyor mu söylemiyor mu?
Tugay ne yapıyor amına?
Vallahi söyleme.
Ya söylüyor musun?
Söyleme.
Al.
Al amına kodumun.
Söylemiyorsan al o zaman.
Al amına kodumun.
Neredesiniz oğlum?
Lan Sparta mal bütün eşyaları kırdı. İçi full artı full doldu.
Benim burada bir tane item vurdu.
Arkamdan kapı kapandı. Ayak sesi geldi. Amına sikim senin. <laughs> Eskiymiş. Ananı sikim. İlacı iç, ilacı iç. Sikerim amma ilacı iç.
Şu an bir anlamı kalmadı ama.
Bana biraz
Özgür bana da
Emirhan'ı bütün o Emirhan'ı evet.